İyilikle kötülük bir olmaz. İdfa billeti hiye ahsen. Sen o kötülüğü en iyisiyle defet. Bak iyisiyle demiyor. En iyisiyle defet. Fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun. O sana kötülük yapanla senin aranda bir düşmanlık varsa ki ennehu veliyyun hamim. O senin çok yakın bir dostun oluverecek. Ve mâ yulakkaha illellezîne saberu. Buna ancak sabredenler. Ve mâ yulakkaha illâ zû hazzin azîm. Buna ancak kendisine pay verilmiş olanlar ulaşırlar. Biri sana hakaret edecek, biri sana kötü davranacak, sen ona iyi davranacaksın. Bu er kişinin işi yani. İnsanın kendisine benlik vermesi. Huneyn Savaşı mesela. Sahabe bu ya. Yani peygamberlerden sonra ne kadar? yüz yirmi dört bin, iki yüz yirmi dört bin peygamber gelmiş. Meşhur peygamber işte İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Adem Aleyhisselam. Kuranı Kerim'de geçen ve ismi geçmeyen ne kadar peygamber varsa onları geçtik. Onlardan sonra onların ümmetleri dahil en üstün insanlar. Hazreti Ebubekir Sıddık, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman, Hazreti Ali radıyallahu anhum, cennetle müjdelenen sahabeler ve cümlesi cümlesi Allah hepsinden razı olsun. Allah şefaatlerine nail eylesin. Bunlar bunlar sen ben değil. Estağfirullah. Lakad nasarakumullahu yevme Huneynin. Allah size Huneyn'de yardım etti. İz a'cebetkum, o vakti hatırlayın ki İz a'cebetkum kethratukum, sizin çokluğunuz hoşunuza gitti. İşte biz çokuz. Biz şöyle yeneceğiz, böyle yeneceğiz. Felem tuğni ankum ve dâkat aleykumul ardu bimâ rahubet. Yeryüzü çok geniş olmasına rağmen daralttı size Allah yeryüzünü. Daraldı yani. Hani bazen dersin ki bunu alıyorum ben, bana ne oluyor falan dersin böyle. Halbuki her taraf geniştir böyle, ferahlıktır. O dedim sana ne oluyor der yanındaki. Böyle bunaldılar. فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. Sizin çokluğunuz sizden فَاَعْجَبَتْكُمْ diyor bak, hoşunuza gitti. Hoşunuza gitti çokluğunuz. Beni unuttunuz mu yani? فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. Sizden o çokluğunuz hiçbir şeye alıkoymadı yani. Şey yapmadınız. Çokluğunuz size bir fayda vermedi. Ve zâkat aleykumul ardu bimâ rahubet. Geniş olmasına rağmen yeryüzü dar geldi. Thumme velleytum müdbirin. Arkanıza bakmadan kaçıverdiniz savaştan. Ne oldu? Thumme enzelallahu sekinetehu ala rasulihi. Resulullah sekinetini indirdi. Alel müminin. Müminlere de ve enzele cunuden lem teravha. Görünmeyen ordularını indirdi. Ve azzebellezine keferu. Sonra kafirleri azaplandırdı Allah. Bunu sahabeye diyor. Felem taktuluhum, onları siz öldürmediniz. Velakinnallaha katelehum. Allah onları öldürdü. Ve ma rameyte iz rameyte. Ey Habibim, attığın zaman sen atmadın. Velakinnallaha reme. Bunlar hep örnek. Ben şöyle namaz kıldım, ben şöyle sarıklıyım, ben şöyle cübbeliyim, ben şöyle sakallıyım, ben şöyle hocayım, ben şöyle takvayım.
Yani çok işimiz çok zor ya. İşimiz çok zor. <clears throat> Kimseden kendini büyük görme. İbade kıldığın tevfiki hak bil. Sen insanlara ilim mi anlatıyorsun? Bunu Allah'tan bil. Kitap mı yazıyorsun? Ya Rabbi ben neyim ki ya Rabbi? Bunu sen bana yaptırıyorsun ya Rabbi. Ben beş para etmem ya Rabbi. Benim çok günahım var ya Rabbi. Bunları sen bana yaptırıyorsun ya Rabbi. Hani meşhur üç hadis-i şerif var işte, üç kişi gelecek. Ne yaptın? Şöyle yaptım, kahramanlık yaptım, savaştım. Kezepte. Sen ne kahraman desinler diye yaptın. Sen ne yaptın kulum? Şöyle infak ettim ya Rabbi. Medreselerin kalkınsın, talebeler okusun diye. Kezepte yalan söyledin. Sen ne kadar cömert desinler diye yaptın. Sen ne yaptın kulum? Ya Rabbi ilim öğrendim. O ilmini insanlara aktardım yaşasınlar diye. Kezepte yalan söyledin. Sen ne alim adam desinler diye yaptın bunu. Bu üç sınıf. Kahramanlık, cömertlik ve ilim. Bu üçünü, bu üçünü kahramanlık mı yaptın? Allah yaptırdı. Cömertlik mi yaptın? Allah yaptırdı. İlim mi anlattın, öğrendin? Allah yaptırdı sana bunu. Ha ne de diyor? Hayya alas-saleh. Haydin namaza. La havle ve la kuvvete illa billah. Niye öyle diyoruz? Niye demiyoruz hayya alas-salah biz? Hani Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe tekrar ediyorsun. Hayya alas-salah dediğin zaman niye diyorsun la havle ve la kuvvete illa billah? Çünkü Allah diyor ki haydi namaza. Ya diyorsun ki ya Rabbi ben namaza güç yetiremem. Bunu sen bana becerttiriyorsun ya Rabbi. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Hayya alel felah, haydin kurtuluşa. La havle ve la kuvvete illa billah. Ya Rabbi ben kurtuluşa eremem. Sen beni kurtuluşa erdirmezsen ben eremem. Şeytanla Adem Aleyhisselam'ın arasındaki fark buydu. <clears throat> Ve ase Ademu rabbehu. Adem Aleyhisselam isyan etti Rabbine. Ama ne dedi? Velem, velem necid lehu azma. Biz onda kasıt bulmadık. Ne dedi? Rabbena zalemna enfusena fe illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Tevazuyu görüyor musun? Şeytan ne dedi? Febime ağveyteni. Beni azdırman sebebiyle insanların kullarının arkalarından, önlerinden, sağlarından, sollarından geleceğim. Biri Allah'a suç buldu, biri kendinde suç buldu. Ki varlık hep günahtır. Böylece bil. Kamu müminleri senden aziz bil. Kimin ne olduğu belli değil. Sen hoca olabilirsin. Adam icabında sıvacıdır, duvara sıva vuruyor böyle. Senden üstündür yani. Sen güya hocasın, bilmem şeysin. Öyle mi? Medrese yönetiyorsun. Emrinde bir yüzlerce talebe. El divan pençe duruyorlar. Kibir gelir insana yani. Herkes sana hürmet ediyor. Öyle kibirlenmemek kolay bir şey değil yani. Aziz gör aybını, hakka gidelim, cemale, ba kemale seyredelim. Bak burada da bir aynı şey, kamu müminleri kendinden eftal, bütün müminleri kendinden faziletli bil. Gerek bilmek ki ola sülük esel. Böyle bilmen lazım ki Allah'a ulaşmanda, yani fena fillah, seyri ilal, fena fillah, beka billah, seyri ilallah, seyri fillah, seyri anillah, seyri fil eşya makamına gelmen için bütün müminleri kendinden eftal bileceksin. Gerek bilmek ki, öyle bilmen gerekir ki Ola sülkesel, ibade hüsnü zannet ol mükemmel. Kullara hüsnü zanda bulun, mükemmel ol, aziz gör, kendi ayıbın olma echel. Kendi ayıbını büyük görmezsen büyük cahil olursun. İnanın feyiz dolu bunlar. Efendilerin Sohbetler kitabı, bunlar çok değerli eserler yani. Efendilerin Sohbetler kitabını okusan sanki Efendi Hazretleri karşında sohbet ediyor gibi. Evet değerli müminler. Estağfirullah. Küllü nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacak. Ve innemâ tuvaffavne ucûrakum. Yapmış olduklarınızın karşılığını göreceksiniz. Femen zuhziha anin nâr. Kim ateşten uzaklaştırılır? Çocuğun olur sevinirsin. Torunun olur sevinirsin. Evlenirsin sevinirsin. Tamam mı? Askerden tezkere alır sevinirsin. Bir iş sahibi olur sevinirsin. Seviniriz de seviniriz. Bunlar sevinçli günler. Sevinir insan. Kim ama femen zuhziha anin nar. Ateşten uzaklaştırılır ve udhilel cennete, cennete girdirilirse fakat faz. İşte kurtuluş buradadır. Madem öleceğiz, Allah'ın istediği gibi bir adam olma yolunda hareket edelim. Yani şu musallaya geldiğin zaman arkandan iyi adamdı, ehl-i sünnet itikadına sahip bir Müslümandı dedirtecek bir adam olmak lazım.